Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere yarışmadan dolayı bir şey söylemek istiyorum. Kimse oy vermedi. Kimse. Sadece iki kişi. Bir Nazlı Yaman, iki de L P S Lollipop T V. O kadar. Başka kimse oy vermedi. Size iki gün vermiştim. İki gün süre vermiştim. Ama iki günün bir günü doldu. Aslında iki günü mü doldu? Üf. İşte ama size şu anlık bu videoyu çektiğim için size tam cumaya kadar, yani cumaya kadar süre veriyorum. Ama cumaya kadar hiç oy vermezseniz yarışmayı iptal edebilirim. Yani kimse oy vermiyor. Oy vermek, yani herkesin oy vermesini istiyorum. Herkes oy verirse yarışmam iptal olmaz. Cumartesiye çekerim. Ama kimse oy vermiyor, istemiyor, umursamıyor. Ama iki kişi verenler umursadı beni. Ama öbürküler umursamadı. Öbürküler oy vererek beni umurs-, umursayabilirler. Biliyorsunuz, e, oy yarışmayı lütfen izleyin. Lütfen. Benim yarışmalarımı beğenmiyorsanız önemli değil. Ama izleyin. Beğenin. Yorum atın. En çok da yorum atın. Yani hiç yorum atmıyorlar. Benim istediklerim yani kimse yorum atmıyor. Yorum vermiyor. Yorum cevap ettiğimler vermiyor. Yani hiç. Hiçbir, yani çok az videomda yorum var. O videoların da çoğuna L P S Lollipop T V cevap veriyor. Başka kimse cevap vermiyor. Neden? Üf, çok mutsuzum. Keşke öbürküler. Hayran olduklarım. Özellikle de L P S miniş verse. Onu çok seviyorum. Lütfen oy verin. Lütfen. Hoşça kalın arkadaşlar. <laughs>